Çanakkale'de orijinal bir butik otel var. Kervansaray Otel. Bu böyle Saat Kulesi'nin arkasındaki sokakta çok güzel restore edilmiş. Eski mimari stiliyle, tarihi dokusuyla orijinal bir yer. Ve buranın özellikle güzel bir tarafı da bahçe içinde çok güzel bir meze restoranı var. Şimdi kısaca oraya giriyoruz. İncelik isminde bir restoran. Çanakkale'ye gelenlerin, meze ve güzel yemeğe önem verenlere özellikle tavsiye edebileceğim bir yer. Otel de çok orijinal. İç mimarisiyle, dokusuyla orijinal bir hava verilmiş. Şöyle bakabiliriz.